Herkese merhaba arkadaşlar, Özlem ben. Defne'ye Tarifler sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutfakta sıklıkla kullandığım birkaç pratik bilgiyi paylaşacağım. Belki de birçoğunuz bu bilgileri zaten biliyor olabilirsiniz. Hem sizlere hatırlatmak hem de bilmeyen arkadaşlarla paylaşmak istedim. Ciğer kızartması yaparken e, ciğerlerinizin daha yumuşak ve lezzetli olması için kızartma ununa bir yemek kaşığı karbonat eklemeniz yeterli olacaktır. Yemek hazırlarken elinize sinen ve sizi rahatsız eden et, balık, tavuk gibi kokulardan e, ellerinizi limonla ovalayarak kurtulabilirsiniz. Salçanızın küflenmesini istemiyorsanız her kullanımdan sonra üzerine sıvı yağ dökebilirsiniz. Soğan doğrarken gözlerimizin yaşarmaması için soğanı on beş dakika kadar buzdolabının buzluğunda bekletip sonrasında doğramamız gerekmektedir. Hepimiz zaman zaman yemeğin tuzunu fazla kaçırmışızdır. Ee, böyle bir durumla karşılaşırsak panik olmamıza gerek yok. Bir tane patatesi soyup doğrayarak yemeğin içine attığımızda patates yemeğin fazla tuzunu emecektir. Izgaraya etin yapışmasını istemiyorsanız etleri pişirmeye başlamadan önce ızgaranın tellerini limonla silebilirsiniz. Pikniklerde özellikle hayat kurtarıcı bilgidir. Karnabahar pişirirken rengini koruması için suyuna limon suyu ya da sirke ilave edebilirsiniz. Böylelikle karnabaharınız bembeyaz olacaktır. Pilavınızın tane tane olması ve lapa olmaması için pişirmeden önce pirinçleri nişastası gidip su berraklaşana kadar soğuk su ile yıkayabilirsiniz. Daha beyaz görünmesi içinse pişirirken içine bir iki damla limon suyu sıkabilirsiniz. Patates pürenizin daha kabarık olması ve dolgun görünmesi için bir çay kaşığı kabartma tozu ekleyebilirsiniz. Pişireceğiniz mantarların kararmaması için yıkadıktan sonra limonlu suda bekletmeniz yeterlidir. Umarım verdiğim bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz sağ alttaki beğen butonuna basarak beğenebilirsiniz. Eğer abone değilseniz sağ alttaki abone ol butonuna tıklayarak da abone olabilirsiniz. E, vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.